Solda herif.
Ya reis çık be kardeşim be. Çık be kardeşim be. Bak ölecekler orada bak. Jet orada. Hatta dur şöyle bir şey yapayım.
Nerede? Aa!
Okey. Biri diğer tarafta, biri diğer. Oğlum bizim bu reis Şerif'i ne kadar boktan oynuyor ya. Yine elli mermi sıktı.
Bence ben vurdum onu.
Çok değişik oyun taktiğine geçiyorum. Bekleyin ve kazanmaya hazırlanın.
Çok değişik oyun taktiğini çok merak ettim.
Bravo. Başlar Reyna, Reyna B'deydi en son.
Last seen B.
B'deydi mal. Ha gel, geldi herif. Alamadım.
Almadı tabii ki.
Olsun olsun. Sen gösterme, Clove ölünce çıkarsın ama. Duvara atamadın mı? Aa! Bro ben arkada oynuyorum ya. E'lere göre.
Oğlum Clove nereye bakıyor abi?
Ne oluyor oğlum?
Ey kaçtı. Oğlum.
Bro kırk altı canım var, uzak mı oynasam? Oo! Reyna şeyde. Helal. Bro uzak oynuyorum ben. Al Spike'ı kuramamışız ki la biz. Helal.
Bura duvarlı orası.
Nerede diğeri?
Backside'daydı. Ha tam şeye dönmüş.
Burada.
E var mı?
Burası duvarlı değil mi? Var. Nereye atacağız?
Şurada galiba. Dur ya. Yavaş oynayalım.
Aa, dönüyor galiba. Dönüyor dönüyor.
Oğlum nasıl oldu lan?
Klasik varmış ya.
Beni de vuracak şimdi biliyor musun?
Klasik de vurdu. Bura benim canım azdı ya galiba. Nereden çözdü ama? Helal be. Bura gör.
Aa! Ultim falan varsa oynarsın ya. At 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 at.
Çözüyorlar mı? Duymadım ki.
Çok iyi be. Bravo. Bravo bravo bravo. Çok iyi round.
Aa! Oğlum ya. Tam döndüğümde vurdu yavşak ya. Helal. Yani başka birini görmedim şu an. O beni vurdu çünkü. Oraya et yeter. Çünkü şeye bakıyor.
Oğlum kısadan gelse herif ne olacak?
Clove.
Herif şurada.
Aa oğlum ya. Ya Heaven'a bakıyor diye bıraktım ya. Ağzına sıçayım senin Clove.
Acın son buldu. Bariyer yerleştirildi.
Clove hiçbir yere bakmıyor söyleyeyim.
İşte bu kadar ya.
Geri zekalı, geri zekalı.
Sorun çözüldü.
Aga bu lavuk.
Hocayı da kaybettik abi.
Chamber orada. Chamber pass. Salladım E'yi. Ama geçtiler kanka baya. Kanka S tuşum çıktı. İnanamazsın. Anasını avradını. B'de vurdu. B'de.
Ben.
Kanka yok ya. Vallahi yok.
Bir
Nasıl?
Kimmiş?
Çıkışı görüyor musun ya?
Chamber da oradaydı galiba. Şeyin arkasındaydı galiba. Oh be. Beş mi? Ah.
Yok ya. Ona da altmış dokuzu çakmışım ama yetmedi ya.
Enti bro. Chamber'ı burada çok mutlu oldum.
Ne deneyeceğim. Şuraya.
Tamam tamam aynen aynen öyle.
Görme benim ölüşü görme. Benim ölüşü görme ya. Solda. Aa!
Oğlum Oğlum ya herifi sıkamadım.
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ah be. Helal be. <laughs> Çok iyi.
Reyna ile omuz omuza çarpıştık burası bokta, sen ne diyorsun abi?
Oğlum Reis'le dans ettim.
Reyna.
<laughs> Ultisinden dedim var ya. Bu arada C'nin kapıya çakabiliriz ama double door atabilirsin bu arada.
Double door, double doors.
Buradan yetişiyor benim.
E, yok ki. Help me, help me, help me.
Ha.
Abi Reyna yine benim stun'ı yine şey yapmış ya.
Kanka sen burada ne yapıyorsun Reis ya?
Oğlum. Kaç tane headshot yedi orada herif gördüm ben.
Ben sana çok garip bir şey söyleyeyim mi?
Aa! Ha. Double doors. Ah.
Spike C'de düştü.
Koyayım ya.
Raze'imiz hala A'da amına koyayım bu arada. Senin E'leri görünce ben pushladım, ben öldüm. Sen ulti attın, sen öldün. Raze A'dan yeni çıktı.
Saldıranlar kazandı.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Oğlum adamın üstüne çıkmışım ya. Reyna geliyor. Bravo Barış'tan.
Ah! seventy-five Clove.
Evet.
Nice.
İşte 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 bu kadar takım fena.
Gratata.
Abi çok iyi bir ya.
Hedef düştü.
One on it's a it's a.
Ya adam nerede?
Helal.
Duşta mı amın?
Oğlum iki kişi base'te ya. Amına.
Helal.
Uh,
<laughs> Adam duştan oynuyor.
Kaçış.
Ya ya da.
Tralala vur artık şunu. Bravo.
Sonunla yüzleş.
Hop hop hop. Buraya gülüyor ya.
Ya aklıma bir fikre geldi, ona gülüyordum.
Buradan ya bari aşağı düşseydim ama.
Spike A'da düştü.
Ulan öldüm mü?
seksen vurdum. Tejo'ya seksen. Bir şey olmaz bro. Tejo'ya vurdun mu? Ha tamam.
Bu orospu çocuğunu ben hiç vuramıyorum biliyor musun? Nice. Var ya o kadar inanmıyordum ki bunu <laughs> kazanacağımıza.
<laughs> Mermi.
Ayakta kalan son oyuncu. Kimse yok.
O tutmadı mı ya?
Nasıl kimse yok ya?
O tutmadı mı ya? Afe...
Ses sensörü aktif.
Köşeye vursaymışım var ya üç kişi ölüyormuş.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Okey. Silahlı silah. Yok ya bu lavuk hep hep benim... Ses var burada.
Aha, atamadım ya.
Abi ya.
Değiştiriliyor.
İşte atak abi. YouTube cover belli. Raze ile comeback.
Ataç.
Bu çar gerçekten atak çarı. Ya ama amına koyayım be. Ulan yine ilk ben öldüm ya.
Spike'ı Spike'ı yerleştirdi orospu evladı.
Başka nerede var acaba?
Biz keyfimizden korumuyoruz o Spike'ı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Viper vurmadı, beni vurdu ya bir daha.
Nice.
Ne çarptı? Oha buldu lan beni.
Dünyadaki en...
Demek ki yakın.
Killjoy da burada.
Şey yukarıda Heaven'da Reyna. Yavşak Reyna.
Dinked. Dinked Reyna.
Ölmedi bro. Bro ölmedi bir de öldürdü amına koyayım.
İki kişi var orada.
Bay bay.
I'm trying to.
beş canı falan olması lazım mantıklı.
Oğlum adama headshot atmışım. kırk beş vurmuş ya. Hangi evren lan bu? Bu Reyna ne yaptı amına koyayım?
Ayağına sıktı headshot.
Ya bomboş bir otuz saniye.
Du. Bariyer yerleştirildi.
Nomen de var.
Çuçu Reyna.
Hedef etkisiz.
Ultim var lan.
Ha?
A atıyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Canı az, Killjoy biraz vurdu.
Bir düşman kaldı.
Solu pushlamış ki.
Bak dönmüş.
Abi bu...
Kaç sürtük kaç.
Sensör açıldı. Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok. Bir düşman kaldı. Düşman yer.
Helal.
Bu kadar ya.
Helal işte bu kadar.
Oğlum bu benim ulti yine tutmadı ya.
Bravo Barış'tan çok iyi oynadın.
Benim ulti yine tutmadı bu adamı ya.
Ya sen atmayı bilmiyorsun.
O... Barış var arkamızda dolanıyor.
Hepsini duyacağız. Ayakta kalan
Sinirlendim biliyor musun?
Bence aga arkadaşlar hiç boşuna kendiniz canınızı sıkmayın. Direkt bu bizimle ilgili bu şirketin bir oyunu aga.
Savun.